Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız benim ismim Sinem. Bugün sizlerle Watsons'tan yaptığım alışverişi paylaşacağım. Bu ay Watsons sürpriz kutu satın aldım. Yani stoklarda yakalayabilmişken hemen hızlı bir şekilde almak istedim. Normal şartlarda ben daha önceden de Watsons sürpriz kutu satın alıyordum. Fakat birkaç aydır stoklara bir türlü yakalayamıyordum. Bu ay yakalamışken hemen almak istedim. Fakat kargom geç geldi. Son kutuyu bile almış olabilirim arkadaşlar. O yüzden kargomun geç gelmesi normal. Çünkü satın aldıktan sonra tekrardan siteye girdiğimde stokta olmadığını gördüm. Ben kutuyu altmış liraya aldım. altmış liraya göre içerisinden çıkan ürünler beni gerçekten çok memnun etti. Birkaç tane ürün sizi biraz hayal kırıklığına uğratabilir ama benim belli başlı sebeplerden dolayı onlar da çok hoşuma gitti. Bunları da sizinle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. O yüzden hızlı bir şekilde videomuza geçelim arkadaşlar. Evet, Watsons kutum bu şekilde geldi. Geçmişte satın aldığım Watsons sürpriz kutularına göre birazcık daha küçük geldi bana ama yapacak bir şey yok. İçerisindeki ürünler gayet iyi arkadaşlar. İlk olarak size şunu göstermek istiyorum. Bu ürün eminim birçok satın alan kişiyi hayal kırıklığına uğratmıştır. Sonuç itibariyle Watsons kozmetik ve cilt bakımı tarzında ürünlerle ün yapmış, insanların bu tarz ihtiyaçlarını giderdiği bir zincir marketler. Bu sebeple içerisinden böyle bir şey çıkması biraz sizi şaşırtmış olabilir. Aslında beni de şaşırttı ama benim yine de işime geldi. Çünkü ben mutfakta çok fazla vakit geçiriyorum arkadaşlar. Çünkü benim bu kanal dışında ayrıca bir de yemek kanalım var. Onu şuraya koyacağım. Dilerseniz videodan sonra gidip bakabilirsiniz. Orada düzenli olarak yemek tarifleri paylaşmaya çalışıyorum. Bu sebeple de mutfakta vaktim çok geçiyor. O yüzden böyle bir ürün çıkması benim hoşuma gitti. Bu ürün direkt benim mutfağıma doğru gidecek. Ürün kendinden yağ çözme etkisi olan yeni bir ürün sanıyorum. Çünkü Pril'in çok fazla serisi var. İşte incirlisi var, portakallısı var, limonlusu var. Bu sanıyorum sade olanmış ve dört yüz otuz gramlık da bir ürün beni bayağı bir süre götürüyor. Gelelim benim çok hoşuma giden bir ürüne. Alman markası arkadaşlar bu. Barnangen isimli markanın vücut balmı. Kokusuna bayıldım arkadaşlar. İnanılmaz güzel kokuyor. Videodan önce biraz ürünlerle ilgili fikrim olabilmesi adına açtım. Kullanmadım ama ürünlerin kapaklarını falan açtım. Margarin kıvamında bir ürün bu arkadaşlar. Cildinizde böyle pütür pütür dökülmeler varsa, benim gibi yaz kış bu sıkıntıyı yaşıyorsanız, her duştan sonra yoğun bir nemlendirme ihtiyacınız oluyorsa bu ürünü size kesinlikle tavsiye ederim. Margarin kıvamında bir ürün. Kıvamı çok yoğun arkadaşlar. Emilimi de biraz zor çünkü videodan önce biraz denedim.
Çok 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 kuru bir cildiniz yoksa size biraz ağır gelebilir. Yani vücudunuzda bir ağırlık yaratabilir. Dediğim gibi çok kuru cildiniz varsa kullanabilirsiniz. Kokusu muhteşem, yapısı harika. Aynı zamanda eğer bu tarz şeylere dikkat ediyorsanız yüzde doksan beş oranında doğal içeriklere sahip. Aynı zamanda vegan da bir markaymış ve içinde de bayağı bir ürün var. Sizi uzun süre götürecektir. O yüzden gidip gönül rahatlığıyla bu ürüne bakabilirsiniz. Zaten ben hiçbir Alman markasından üzülerek ayrılmadım. Bundan da ayrılacağımı düşünmüyorum. Bu ürünün fiyatı ve linki aşağıdaki açıklamalar kutucuğunda olacak. Gelelim yine bir Alman markasına arkadaşlar. Tresan markasının saç toniği çıktı. Kayın ağacı esanslı olanmış.
Saç köklerinin beslenmesine, güçlenmesine ve saç dökülmesinin azaltılmasına yardımcı olur. Saçlara canlılık, parlaklık, yumuşaklık kazandırır. Kepek oluşumunun önlenmesine yardımcı olur. İçeriğinde ısırgan otu, huş ağacı yaprak ekstresi ve suyu, papatya, civan perçemi, kedi otu kök ekstresi, oğul otu, şerbetçi otu,
Eğer full organik şeyler kullanmak istiyorsanız size biraz uymayabilir. Çünkü içerisinde alkol denat var arkadaşlar. Her ne kadar size burada bir sürü ot falan doğal içerik saymış olsam da aşağıya biraz indiğinizde içindekilere baktığınızda zararlı içerikler olabilir. İçeriğine bakarak satın almanızı tavsiye edebilirim. Benim bu tarz organik olsun, işte içerisinde alkol olmasın, parfüm olmasın şeklinde takıntılarım olmadığı için rahatlıkla kullanacağım. Kokusu da çok güzel. Yani benim tam böyle aradığım yoğun bir kokusu var. Keskin de bir kokusu var. Koku hassasiyetiniz varsa da hoşunuza gitmeyecektir. O yüzden e, içeriğine bakıp inceleme yaparak bu ürüne gidip bakabilirsiniz. Ben Tresan markasının şampuanlarından çok fazla kullandım. Bir dönem saçım çok dökülüyordu. O dönemde gerçekten benim ilacım olmuştu. O yüzden de toniğinden de çok sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Ama saç toniği konusunda illa böyle bir markaya bağlı kalmıyorum. Bittikçe farklı markaları deniyorum. Bu bittikten sonra farklı bir şey alırım. Evet, şimdi gelelim benim çok ama çok merak ettiğim bir diğer markaya, Celenes markası arkadaşlar. Bu sürpriz kutu sayesinde ilk defa Celenes markasının bir ürününü kullanacağım. Bu ürün termal üçü bir arada temizleme, peeling ve maske olarak kullanılabilecek bir ürünmüş. Şöyle yaklaştırayım. Tüm cilt tipleri içinmiş arkadaşlar. Zengin termal ve bitkisel içeriğiyle cildi temizler. Cildin sebum üretimini düzenler diyor. Yani bunu çok yağlı bir cildiniz varsa da kullanabilirsiniz. Formülündeki mikro tanecikler ile cildi ölü hücrelerden arındırır. Cilde canlı bir görünüm kazandırır. İçeriğinde kil ile cildi besler. Cilt yenilenmesine yardımcı olur. Paraben ve alkol içermez diyor. Cildiniz çok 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 yağlıysa bu ürünü rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ama kuru ciltler için böyle direkt önerebileceğim bir ürün olduğunu düşünmüyorum. Benim cildim de şu an kuru. Kullanacağım. Kullandıktan sonra size fikirlerimi ileteceğim.
Bunun kokusu da çok güzel arkadaşlar. Böyle tertemiz bir temizlik kokuyor. Celenes markasının ürünlerini de en kısa sürede deneyeceğim arkadaşlar. Çünkü çok merak ediliyor biliyorum. Fakat elimde şu anda Kore cilt bakım ürünleri var. Önce biraz onları iyice kullanıp izlenimlerimi iyice netleştirmek istiyorum. Ve onun dışında da elimde çok fazla şu anda nemlendirici var. Denemem gereken, incelemem gereken. O yüzden bir türlü Celenes markasına fırsat kalmadı. Aslında çok da uygun fiyatlı bir ürün. O ürünlerle ilgili fikirlerimi netleştirip ondan sonra yeni ürünler denemek istiyorum. Çünkü aynı anda birden fazla ürün denersem hangisine ne cildim reaksiyon gösterir inanın anlatamam. O yüzden de ben bu tarz şeyleri böyle bayağı uzun zamanlara yayıp inceleme yaparak sizinle paylaşmak istiyorum. Bu ürünle alakalı düşüncelerimi de Celenes markası ile ilgili bir video çektiğimde size paylaşırım. Eğer daha önceden bilgi almak isterseniz, yani düşüncelerimle alakalı aşağıdaki yorumlar kutucuğunda bana direkt sorabilirsiniz. Çünkü hemen kullanmaya başlayacağım. Evet, gelelim diğer bir ürüne. Yine benim çok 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 merak ettiğim bir markanın ürünü çıktı. Frudia markası arkadaşlar ama bu sanıyorum el kremi. Aynen, bir el kremi çıktı. Bu diğer sürpriz kutu olan arkadaşlarda gördüğüm kadarıyla çok fazla meyve esansları çeşitliliği olan bir ürün. E, bana çıkan ejder meyveli olan yerlerinde böyle kaktüslerin üzerinde asla dokunamayacağımız meyveler oluyor ya. Bu o meyvenin esansından yapılan bir ürünmüş. Kokusuna bakalım beraber. Yoğun bir kıvamı var arkadaşlar. İnşallah ellerimde ağırlık yapmaz. Çünkü ben el kremlerinde e, şu olayı sevmiyorum. Elde böyle ağırlık yapıyor. Böyle elim yapış yapış oluyor. Bir de aynı zamanda kokusu da ağırlaşıyor ya. İnşallah öyle bir ürün çıkmaz ama Frudia markasından öyle bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Bakalım. Evet, mis gibi kokuyor arkadaşlar ama yoğun bir yapısı var. Yani elimde şu anda hala hissediyorum. Biraz emilmesini beklemek gerekiyor. Bendeki rengi sarı olan bu markanın aynı zamanda bu cilt bakım serisinde pembe renkli olanı da çok merak ediyorum. En kısa sürede o seriyi de alıp deneyeceğim. Dediğim gibi şu anda elimde çok fazla ürün var. Onları bitirdikten sonra Celenes ve Frudia markasını deneyimleyip deneyimlerimi sizinle paylaşmayı planlıyorum. Bu tarz videolarımdan da haberdar olabilmek için aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olmayı ve kanal bildirimlerini açmayı unutmayın arkadaşlar. Devam ediyorum arkadaşlar. Bir diğer ürün de Love Beauty and Planet markasının diş macunu. Daha önce bu diş macunu da kesinlikle kullanmadım. Zaten ben böyle bazı ürünlerde bir markaya takıldığım zaman hep onu alıyorum. Şu sıralarda Splat markasından vazgeçemiyorum. Çünkü beyazlatma etkisi gerçekten beni çok memnun ediyor. Ama bunun da çok fazla seveni olduğunu biliyorum. yüzde doksan sekiz oranında temiz içeriğe sahipmiş arkadaşlar.
İçeri
Geri geldim arkadaşlar. Bunun içeriğinde aktif kömür tozu ve portakal çiçeği özü varmış. Hafiften de bir portakal kokusu var ama asla baskın değil. Rengi de böyle siyah. İlk defa siyah bir diş macunu kullanacağım. Bakalım etkisi nasıl olacak. Şimdi gelelim kozmetik tarafına arkadaşlar. İlk olarak şunu anlatmak istiyorum. Asla kullanmayacağım bir ürün. Hayatım boyunca sadece iki defa takma kirpik kullandım. Biri nişanımdaydı, biri de düğünümdeydi arkadaşlar. Çok kullanabileceğimi düşünmüyorum fakat yine de elimde bulunduracağım. Belki bir gün bir makyaj videosu çekerken beraber kullanabilirim. Onun dışında zaten benim kirpiklerim uzun ve kıvrık olduğu için bu tarz şeylere ihtiyaç duymuyorum ama daha yoğun bir görüntü elde etmek istediğimde kullanırım diye düşünüyorum. Beraber bir gün makyaj yaparken mutlaka bu ürünü kullanırız arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim beni çok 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 üzen bir ürün arkadaşlar. Şu şekilde bir far paleti geldi. Bu geldiğinde sağlamdı. Ben kargomu açtım. Ürünleri biraz kurcalarken bu ürün çat diye masadan aşağıya düştü. Ama sadece iki tanesi kırıldı. Kırılanlar da böyle aşırı simli, parlak olan renklerdi. Yani benim en az kullanacağım renklerdi. O yüzden bana çok böyle kalp kırıklığı yaşatmadılar arkadaşlar. Evet, şöyle biraz temizledim arkadaşlar size gösterebilmek için. Ee, dediğim gibi çok çok parlak olan renkler kırıldı. Şöyle yaklaştırayım. Sadece şuradaki renkte büyük bir hasar vardı. Onu da zaten boşalttım. Zaten çok da kullanacağım bir renk değildi. Bu far paletindeki en en beğendiğim ve bayıldığım renk şuradaki yavru ağzı arkadaşlar. Muhteşem bir renk. Bu yaz elimden düşürmeyeceğim sanıyorum ve hayatımda belki de ilk defa bir far paletinde bir rengi bitirebilirim şunun sayesinde. Onun yanında da yani şurada da çok güzel bir tarçın rengi var. Şu ikisi benim yazlık match renklerimden birisi olabilir. O yüzden çok memnunum. Ve ilk defa şu şekilde içerisinde pembe rengi olan da bir far paletim oldu. Hayatım boyunca pembe far sürmedim. Belki bu far sayesinde de bir pembe far kullanmış olurum diye düşünüyorum. Şurada garip bir renk var. Şu ortadaki renk de çok böyle garip. Yani çok alışılmadık renkler açıkçası. Yani ben her palette görmüyorum bu tarz renkleri. Bunların hepsini beraber deneyeceğimiz güzel bir makyaj videosu çekeriz. Şu renk için kusura bakmayın arkadaşlar, onu deneyemeyeceğiz ama onun dışında diğer renklerin hepsini deneriz, swatchlarız, performanslarına bakarız. Şimdi gelelim son ürünümüze. Bu üründe Deborah Milano markasının Dangerous Curves isimli maskarası arkadaşlar. Böyle bir maskara çıktığı için de çok mutluyum. Çünkü artık birinin beni Beaulis'in elinden alması lazım.
Beaulis'in maskaralarını o kadar çok seviyorum ki arkadaşlar. Farklı bir marka maskaraya bakmak istemiyorum artık. Gratis indirimlerinde gördüğüm zaman sekiz lira, dokuz lira, on iki lira, on üç lira hemen anında yedekliyorum. Yeni yeni varyasyonlarını alıyorum. Farklı bir markaya bir türlü ihtiyaç duymuyorum. O yüzden bu kutudan böyle bir maskaranın çıkması çok hoşuma gitti. Bu sayede yeni bir maskara deneyebileceğim. Şöyle bir fırçası var. Plastik fırça benim kirpiklerimle çok iyi anlaşan bir fırça yapısıdır. Fakat farklı bir görüntüsü var. Başlangıç yani şuradan ince başlıyor ve sona doğru birazcık bombeli bir şekilde kalınlaşıyor arkadaşlar. Yani değişik bir yapısı var. Bunu da kullanırız. En kısa sürede zaten bir makyaj videosu gelecek yeni ürünlerle. Böylelikle bu ürün hakkında da bir fikir sahibi olmuş olursunuz. Hatta şu ikisini kullanırız beraber, fikir sahibi olmuş oluruz. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Sürpriz kutudan çıkan ürünlerim benim bunlar. Hepsinden çok memnunum. Özellikle Celenes ve Frudia markalarının ürünleriyle tanıştığım için de çok mutluyum. Aynı şekilde şöyle iki tane kozmetik ürünün çıkması da çok hoşuma gitti. İyi ki geçen ayki Watsons sürpriz kutuyu almamışım arkadaşlar. Yoksa iki tane elimde bu far paletinden olmuş olacaktı. O benim için biraz hayal kırıklığı olabilirdi ama şu an keyfim çok yerinde. Eğer sürpriz kutularınız hala kargodaysa, hala elinize ulaşmadıysa önceden de size bunları göstermiş oldum ve elinize ne geçecek önden bir öğrenmiş oldunuz. Bence bakış açısına göre değişkenlik gösterecek ürünler hepsi. Benim sadece bu ay ihtiyacım olan ürünler denk geldiği için çok memnun kaldım. Videomu da daha fazla uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi benim aynı zamanda ikinci de bir kanalım var. İsterseniz şuradaki i butonuna tıklayıp o kanalıma da bir göz gezdirebilirsiniz. Artık videomu sonlandırıyorum. Sizi daha fazla sıkmak istemiyorum. Videomdan ayrılmadan önce de videomu beğenmeyi unutmayın. Çünkü videomu beğenmeniz bana çok yardımcı oluyor. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Kanal bildirimlerini de açarsanız eğer bundan sonra atacağım bu tarz inceleme, öneri videolarından hızlı bir şekilde de haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.